İyi ki doğdun Ali Kerem. İyi ki doğdun Ali Kerem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ali Kerem. Çok komik oldu ya. Kendi doğum gününü kutlayan çocuğun dramı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Kerem. Bugün bildiğimiz gibi on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, Atatürk'ün doğum günü. Ayrıca benim de doğum günüm. Benim, benim doğum günüm. Evet, ben de bu özel günü sizler için kaydetmek istedim. Böyle bahçeye yirmi yirmi beş kişi gelecek. Çok eğleneceğiz. Neyse, şimdi ben aşağı inip doğum günü hazırlıklarına başlayayım. Arkadaşlar şimdi bahçeye indim, biraz süsledim, üstümü de giyindim falan. Ee, bunu...
Ben de giyindim.
Ha, kardeşime bakın. Dans et. Şuraya şöyle hoparlör sistemi kurdum. Sesini açayım mı? Tamam, çok açmayayım. Bayağı açılıyor şimdi. Daha kimse gelmedi çünkü daha saat erken. Doğum günü iki buçukta başlayacak. Şöyle şuraya masaları kurdum. İçerideki sandalyeleri falan getirdim. Biraz süsledim ama şansıma da hava rüzgarlı olduğu için süsler uçuyor. O yüzden çok fazla daha zorlamayacağım.
Oy, düştüm.
Ha, düştü. Bir dans et, şov yap. Bir giriş yap. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar neyse, ben daha bir sürü kişi gelince yeniden açacağım. Arkadaşlar şimdi bir sekiz kişi falan geldi. dokuz kişi geldi. Şurada e, var ama öteki kişiler yani basket sahasında basket oynuyorlar. Pizza gelene kadar falan, e, pasta kesilene kadar onlar orada oyun oynayacaklar. Şurada e, pinyatayı çekmek için bir tane kamera koydum. Neyse, ben pizza gelince yeniden açacağım.
İyi ki doğdun Ali Kerem. İyi ki doğdun Ali Kerem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Ali Kerem, iyi ki doğdun.
Söndü.
Geçin yanına, E yeniden. Durun.
Biraz daha.
Durun. Yanına gidin. Mumları yakalım. Biraz daha.
En son bir tane mum koy. Video çektiriyor bana.
Yok, o şeyi alıyor.
Ali, Ali Özdemir'i kucağına al.
Yok.
Ali Özdemir'i kucağına al.
Yanmıyor bunlarla.
Happy birthday.
Ellemeyelim.
Ali, Ali Kerem'in her doğum gününde şey oluyor.
Diyorum. Yanmıyor bunlarla. O çakmakla yanar.
Mumlar yanmıyor, rüzgar alıyor.
Aynen he.
To you değil, to you.
Hiçbir yeri yanmıyor.
Elimizi tutalım. Ellerinizi tutun.
Tam işte yanlış gibi düşünelim.
Yok rüzgar.
Çakmakla yakalım.
Yukarıdan bir de.
Yok yanıyor da şey oluyor.
Çakmak.
Üflüyormuş gibi yap.
Üfledi oldu bitti.
Hayır.
Oley!
Vay be.
Oley! Oley! Tonguç!
Üfle hadi ya.
Üfledim. Bak söndü. Bak üfle hadi Alperen.
Annesi yanına geç.
Ben üfledim.
Hani ben çıkayım.
Video çektiriyor herif bana.
Hadi biz doğum günü çocuğu.
Herkes yerleri
Aynen aynen.
Hadi.
kapsın.
Evet, pastayı ellemiyoruz değil mi evladım?
Ne? Bu ne? Ay çok özür dilerim.
Ya. Bıçağımız var mı? Çektim, getiriyorum.
Mini mini. Hmm, kreması da varmış.
Hayır.
Oğlum o nasıl bir diş lan?
Oha şunun içine şey çok güzel. Şurada şöyle bir şey var.
Öyle değil böyle.
Çok güzel.
Assassin. Öyle değil.
Şu ve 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 şu ve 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 esas.
Böyle.
O gördüğüm düşündüğüm şey mi yoksa?
Assassin. Ne diyor oğlum? Oyun kanalı öyle diyor.
Düşündüğüm şey ne ki?
Arkadaşlar şimdi ben gizlice içeri geldim. Onlara pinyata ile ilgili bir sürpriz hazırladım ve bu sürprizi size söylemeyeceğim. Birazdan göreceksiniz. Pinyatanın içinden şeker yerine başka şeyler çıkacak. Ee, onları trolleyeceğim. Şimdi e, pinyatayı patlatacağız.
Hani belki yani o zaman şimdi var ya o yaş kız nasıl beklese okunmuyor erkek çünkü diye. Bir an o hani ne bulsam da bu kızla oynamasam diye büyük bir olasılıkla o vardı. Ben lise bire gidiyorum <laughs> deyince tamam dedim ben. Hani çünkü düşündü düşündü kaçamıyor baktı. Bir şey yok.
Hayır.
Ege yavaş.
Hayır.
Şimdi annem
Hayır.
O benim
Hayır.
Almanı sönmüş o zaten. Ama boyum uzadı.
Niye şöyle vurdu?
Ben hazır olun ya şekerleri Dere dere.
Aha.
Sizi gördün mü? Oğlum kim osurdu lan?
Evet.
Böyle ondan çıkıyor. Hayır hayır kokuyor çünkü.
Oley.
Patlamıyor.
Hani normal.
İçine metal mi koydun?
Şu an.
Oha çok yapıyorlar.
Akşama kadar zor olacak. Tabii onun kaslarını çok bütün kaslarını geliştiriyor.
Toprak utandı.
Bir de basketin yaşı nerede?
Ali Rüzgar Rüzgar hadi
altı yaşından beri. gel. Ama altı yaşından beri.
Eren hadi sen. Hadi Eren. Dur lan öldürecek Eren.
Oğlum yavaş.
Biraz geriden.
Aa aynen.
Hadi anne. Anne anne
Ben zaten hayır desem o kafayı yer.
Ama kendi bilir.
Oo!
Ali yaptı. Özden Ah.
Ama E sana gelecek, bitecek şimdi, patladı. Yok, o konuda hani onu seviyor çünkü yüzmeyi de
Özden.
Şey yapıyorum. Yoksa ben hayır dersem
Sıraya geçelim. Bir şey rica edeceğim.
Yardım.
Bir dakika. Bu patlayacak ya, yere dökülecek.
tabii bize mesela dediği o kalp gelişimi, ciğerlerinin gelişimi.
O anda ilk önce bir bakın. Düşsün, ondan sonra hücum edin. Tamam mı?
Aynen. Yoksa helal etmiyor.
üç iki bir
Oo Uygar.
Dikkat. Ya Rüzgar geç oraya.
Kanka ortaya bak.
Oraya geç, şuraya geç, şuraya.
Böyle yaptım, vurdun ya geri sekti.
Ayberk oraya gelsin.
Ben, ben yapmayacağım zaten.
O diğer Tamam beyler burada. Alta vuracağım ki.
Şu an bu yarışlarda yeni toz koparan
Ya ama durmuyor ki bu ya.
Hadi Rüzgar.
Bitti beni engelliyor.
Arkadaşlar şimdi herkes dağıldı. Ben de videoları izlerken başıma çok kötü bir şey geldi. Abi pizza videosunu, pinyata videosunu, pasta hepsini çekmiştim. Ya abi yanlışlıkla pizza ile pinyata videosunu sildim ya abi. Son silinenleri de bulamıyorum. Şu an var ya öleceğim öleceğim. Kendimi gırtlaklayıp öldürmek istiyorum. Ya pinyatanın patlama anını yanlışlıkla silmişim. Ya son silinenleri de bulamıyorum abi. Üf. Ya öl- öleceğim artık yani. O, ka- o kadar stresleniyorum ki. Streslendim ki. Ya o, boşuna mı çektim ben onları ya? Yani bakarsanız video niye pinyatanın patlama anı, niye pizza kesim, pizza yeme işte şey falan yok diye demeyin. Yani ka- sildim abi yanlışlıkla. Normalde pinyatanın içinden e, ben troll yapmıştım. Söylüyorum orada zaten. Taş çıkıyor. Bahçedeki taşları pinyataya doldurdum ben. E, pinyatayı patlatınca da içinden taşlar <laughs> düştü. Herkes dedi o ne oluyor lan böyle falan. Arkadaşlarımın annesi çekti çoğu kişi ama onlardan bulabilirsem isteyeceğim, bana göndersinler. Onlar da o sırada çekiyordu. Bana göndersinler, ben eğer e, varsa onlarda koyarım. Hani yani, ö, yani her şey boşuna gitti. Sonra ben e, adaletsizlik olmasın diye herkese şöyle şekerler dağıttım. Bunun içinde su var. Su koymamıştım ama bir sürü şekerler dağıttım torbalarda. Hani e, normal pinyatada herkes, bazı kişiler çok alıyor, bazı kişiler az. Öyle adaletsizlik olmasın diye.
Biz giremiyorduk bile. <laughs> Biz giremedik.
Bunlar giremediler zaten, herkes daldı, bir baktılar ellerinde taş var. Dediler ne oluyor lan? Çok komikti, güldüm. Ama işte aynen şimdi ağlıyoruz abi ya.
Şimdi ağlıyoruz.
Çok moralim bozuk. Neyse ben e, videoları bulursam koyacağım. Arkadaşlar hatta inanmıyorsanız burada taşlar var. Tam pinyatanın kırıldığı yerde. Yani pinyata burada kırıldı. Çöpü de falan da burada. Buraya taşlar dökülmüştü.
Pizzalar da burada. Hani inanmıyorsanız diye gösteriyorum. on kutu falan söylemiştik de çoğu çöpe gitti. Ba- çoğu kişi de yemedi. Yani bir de e, video video çekmemişti arkadaşımın anneleri. Hani tek fotoğrafları varmış. Artık fotoğraf gösteririm belki. Bakacağız yani. Arkadaşlar şimdi doğum günü bitti. Ee, arkadaşım bize geldi. Gece dokuz buçuk Real Madrid Fenerbahçe maçı var. yirmi saniye sonra göstereceğim. E, cips falan aldı. Şöyle. Kaçta bitiyor maç? on buçukta falan mı?
Ama ben cipslerim. Ben severim.
E, öyle falan var. Ya bir, bir buçuk saat falan sürüyor maç.
Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar başlıyor. <clears throat> Çok biz Fenerbahçe'yi tutuyoruz. Allah!
Fenerbahçe.
Fenerbahçe geldi. Arkadaşlar şimdi maç bitince ben yeniden açacağım. Arkadaşlar şimdi e, baya maçın son saniyeleri on üç saniye kaldı. seksen iki yetmiş beş yeniyoruz. Şu an faul kullanacağız. Faul kullandık, seksen dört yetmiş beş oldu. Hadi abi beş saniye. Yendik. <laughs> Yendik lan. Yendik abi.
Ezdik.
Abi şu kalabalığa bakar mısın? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Ee, hala çok mutsuzum <laughs> çünkü hani bir yandan mutluyum, yendik maçı, çünkü bir yandan da pizza videosu ve e, pinyata videosu silindiği için çok üzgünüm. Yapacak bir şey yok artık, kader şans böyle yani. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.